Allah Resulü bu yönüyle gerek dil olarak gerek ırk olarak kavmiyetçilikle alakalı bize ta ötelerden şöyle bir çağrıda bulundu. Kavmiyetçilik davasına çağıran bizden değildir. Kavmiyetçilik dediğimiz milliyetçilik diyebilirsiniz, ırkçılık diyebilirsiniz biraz daha somut, biraz daha net ifadeyle. Kavmiyetçilik davasına çağıran bizden değildir. Kavmiyetçilik davası uğrunda savaşan bizden değildir. Kavmiyetçilik davası uğrunda ölen de bizden değildir. Bir peygamber daha ne desin peki? Onun için kimsenin kimseye bu anlamda ırk üstünlüğü yok. İnne ekramakum indallahi etkakum. Hanginiz daha takvalı? Hanginiz daha çok iyi kulluk yapıyor? Hanginiz Allah'ın haramlarından daha çok sakınıyorsa o başta göz üstünedir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bunu hayatında da uyguladı mı? Neden dersiniz acaba? Allah Resulü'nün hasta yatağındayken Bizans'a karşı bir sefer düzenlenecekti de o seferin komutasını kime vermişti? Zeyd'in oğlu Üsame'ye. Kimseyi bulamadı mı? Mekke'yi fethettiği zaman Allah Resulü Bilal'i Kabe'nin üzerine çıkararak ezan okutmuştu. Mekkelere özel bir mesajdı. Ve Mekkeliler de kahroldu. Her şey neyse de dediler. Bu siyah kölenin en şerefli bir konuma çıkarılması yok mu dediler. Onları veremetti. Niye? Allah Resulü bunu yaptı ki bilerek. Ezilen insanların, horlanan insanların aslında sahiplenilmesi anlamında bir tavırdı Allah Resulü'nün ve dahası Allah'ın ayetlerinden birini görsel olarak da uygulamalı olarak da tahakkuk ettirmekten ibaretti.